Güneş'in yeni doğduğunu sana haber veriyorum. Yağmurun hafifliğini, toprağın ağırlığını ve bütün varlığımla kara yılan seni çağırıyorum. Seni çağırıyorum parmaklarımdan su içmeye. Pamuğun ağırlığını yapan dağın hafifliğini sana haber veriyorum. Yeni doğduğunu Güneş'in. Ben güneyli çocuk arkadaşım. Ben güneyli çocuk. Günahlarım kadar ömrüm vardır. Ağarmayan saçımı güneşe tutuyorum. Saçlarımı acının elinde unutuyorum. Parmaklarımdan süt içmeye çağırıyorum seni. Ben güneyli çocuk arkadaşım. Ben güneyli çocuk. Ben Çiçek gibi taşımıyorum göğsünde aşkı. Ben aşkı göğsünde bir kurşun gibi taşıyorum. Gelmiş dayanmışım demir kapısına sevdanın. Ben yaşamıyor gibi, yaşamıyor gibi yaşıyorum. Ben aşkı göğsünde kurşun gibi taşıyorum. Seni süt içmeye çağırıyorum parmaklarından. Kara yılan, kara yılan, kara yılan, kara yılan.